Ben de çekmeye başlayayım. Daha başlamadan mı ya?
elli yedinci Kütüphane Haftası etkinliklerine hoş geldiniz. bin dokuz yüz altmış dört yılının Mart ayının son pazartesi günü başlayan haftayı biz Kütüphaneler Haftası olarak kutluyoruz. Kütüphane Haftası'nın amacı kitap okumayı sevdirmek, alışkanlık kazandırmak, vatandaşlarımıza kütüphanenin kullanılabilirliğini arttırmak amacıyla bu etkinlikleri düzenliyoruz. Bugün burada Kozan susacak, kitaplar konuşacak.
Ulaşırız. Bu güzel kareyle tüm e, Kozanlı genç kardeşlerimize kitap okumanın ne kadar önemli olduğunun bir daha farkına varmalarını sağlarız.
Kütüphaneler Haftası'nı icra ediyoruz. Kütüphaneler Haftası deyince aklımıza herhalde hepimizin ilk önce kitap geliyor. Yani e, kitaplarla ilgili verilere baktığımız zaman maalesef ülkemiz çok da iç açıcı durumda değil. Gün içerisinde kitaba ayrılan süre Türkiye'de ortalama bir dakika bile değil. elli dokuz saniyeymiş. Ama televizyona ayrılan süre altı saat, internete ayrılan süre de üç saat. Yani bu yeterince e, sanırım sizlere fikir veriyordur. Yani kitap okumanın önemini çocuklarımıza, gençlerimize, insanımıza anlatmak zorundayız. Bu konuda teşvik, onları teşvik etmek zorundayız. Bu konuda onlara gerekli imkanı sağlamak zorundayız. Yani ne yapacağız? Çocuklarımıza bence en güzeli, yapacağımız en güzel hediye kitap hediyesi. Yani özel günlerinde, doğum günlerinde, işte mezuniyet günlerinde tabii ki başka hediyeler de olabilir ama kitap mutlaka olsun. Onları kitapla buluşturalım. Onlara kitabı sevdirelim. Tabii böyle çocuğumuzu karşımıza alıp oğlum kitap oku, kızım kitap okuyla olmuyor. Bizler de, ebeveynler de bu konuda örnek olmalıyız. Ben şahsen yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Özellikle hafta sonları daha rahat olabilir. Televizyonu kapatın, interneti kapatın, telefonları bir köşeye bırakın. Öncelikle siz elinize kitap alın. Eşiniz, anneler, babalar kitapları alsın ve evde mutlaka okuma saati yapın. En az bir saat. Bu anlamda da ebeveynlere büyük görev düşüyor. Dediğim gibi sadece işte kitap oku oğlum, kitap oku kızım demek yetmiyor.
Bakalım ablaya bak. Babamı çok seviyorum çünkü her zaman beni nazlar. Gördün mü?
Ay, sincap varmış. Güzel bir etkinlik.
Evde siz de okuyor musunuz çocuğunuza kitaplar?
Evet, genelde böyle resimli şeyler alıyorum. Anlatarak bak okuyorum.
Her zaman kitap okumaya çalışıyoruz.
Neden babanı çok seviyorsun Ayhan?
Zaten kızımın öğretmeni de her zaman teşvik ediyor bu konuda bizi. O yüzden bugün burada bulunmak istedik.
Babamı seviyorum çünkü hep güçlü durdu.
İnşallah okuma sayısı her geçen gün daha da artar.
Benim
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Neler okuyorsun?
Mesela e, Alice Harikalar Diyarı, böyle kitaplar okuyorum.
Burada diyor ki penguen, ben babamı çok seviyorum diyorum.
Herkes çok fazla kitap okusun.
Ay bak ben babamı.
İş bırakmıyor ki ama.
Tabii. Alo. Efendim.